Bu kime ait? Evet değerli dostlar, bugün size aktaracağım çalışmanın adı Bu Kime Ait? Yaşamımızda yönetebildiğimiz birçok şey aslında farkında olmadan akıştadır, gelir ve geçer. Yaşamımızda bizi zorlayan, farkındalık isteyen, algılarımızın açık olduğu ve kolayca geçmeyen her şey aslında birilerine aittir. Fakat yönetebildiğimiz, idrak edebildiğimiz her şey kolayca akar ve geçer, farkında bile olmayız. Onlar bize aittir. Fakat herhangi bir konuda önümüze gelip duran, gitmeyen, kalan, tekrar eden her şey mutlaka birilerine aittir. Peki bu birileri kimlerdir? Bu birileri soy ve zürriyetimizde bulunan, soy bağlarımızın olduğu bireylerdir. Bu annemiz olabilir, babamız olabilir, dedelerimiz olabilir, anneannelerimiz, babaannelerimiz olabilir. Dolayısıyla bir konuda sürekli bir tekrar yaşıyorsak, bir konu gelip önümüzde duruyorsa ve bizi zorluyorsa, basiretimiz bağlanıyorsa, aklımız çalışmıyorsa, kalbimiz farklı atmaya başlıyorsa bilin ki burada mutlaka birileri var. Nasıl bir çalışma yapmanız gerekir? Şunu yapmalısınız. Sizi zorlayan deneyimlerde unutmayın ki zaten bir e, akıl tutulması mevcuttur. Yani doğruyu düşünememek, gerçekle gerçek olmayanı ayırt edememek gibi bir durumla karşı karşıya olduğunuzun zaten farkında olmalısınız. Bu durumun içerisinde duygu sizi hapsettiğinde, e, aklınız çalışmadığında, ne yapacağınızı bilmediğiniz an en doğru zamandır. İşte bu zamanda ilk önce panik yapmadan sakin bir şekilde olayın içinde olduğunuzun farkında olun. Ve sonra sakince ve yavaşça bu kime ait sorusunu sorun. Bu kime ait? Veya şu an yaşadığım ama ayırt edemediğim, algılayamadığım hal kime ait? Bunu sürekli sorun. Bunu sorduğunuzda aklınıza birileri geliyorsa, aklınızda birileri bir anda beliriyorsa, birilerinin konuşması kulağınıza geliyorsa veya o sorunun akabinde bir cevap gelmeden sadece bir ağırlık oluşuyorsa, evet bu birilerine aittir. Bu farkındalığı yaşadıktan sonra yapmanız gereken, önünüze hayali olarak gelen sesini duyduğunuz veya duymadığınız sadece ağırlık basan bir halde eğer isim geliyorsa, örnek verelim, işte babanıza ait olabilir. Şu an içinde bulunduğum, yaşadığım, algıladığım ama sürekli olarak önümde engel olarak bulunan şu halin sahibi babamdır.
Sevgiyle babama iade ediyorum. Bu deneyim bana ait değildir. Bu deneyimin sorumlulukları bana ait değildir. Ben sadece kendi seçimlerimden ve kendi davranışlarımdan sorumluyum gibi bir bilinç konuşmasını e, yapabilirsiniz. Burada akıl tutulmanız biter ve farkındalık oluşur. Kısadan ise bu hali yakaladığınızda yapmanız gereken bu bana ait değil, her kime aitse sevgiyle ona iade ediyorum cümlesini bol bol tekrarlamanızdır. Bunu tekrarladıktan sonra akıl tutulmanız yavaş yavaş normal bir hale dönecektir ve zihniniz açılacaktır, gerçeği fark edeceksinizdir. Yapmanız gereken adımların farkındalığını yaşamaya başlayacaksınız. Eğer ki bu sürekli tekrar ediyorsa belirli haller belirli bir defa söyledikten sonra akışa geçebilir. Bu çok köklü bir farkındalığınız olabilir ve köklü bir kabullenişiniz olabilir. Bu sebeple her geldiğinde bunu yaparsanız belirli bir süre sonra o zaman aralıkları uzayacaktır ve aynı deneyimi yaşamayacaksınızdır. Bu kime ait sorusu her zaman insanların farkındalıkla ilgili yönetimsel kabiliyetlerini geliştiren bir çalışmadır. Eğer ki her gün kendinize şu hatırlatmayı yaparsanız, sadece kendi davranışlarımdan, kendi düşüncelerimden ve kendi algı ve yargılarımdan sorumluyum. Bana ait olmayan her şeyi sevgiyle sahiplerine iade ediyorum olumlamasını kendinize de prensip edinirseniz, genellikle akıl tutulması yerine sorumluluklarını alabileceğiniz, davranışlarınızın arkasında durabileceğiniz halleriniz olur. Sevgiyle kalın.